Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video paylaşacağım. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Ünlü oyuncu depremde yeğeninin hayatını kaybettiğini açıkladı. Arkadaşlar, deprem can almaya ve canımızı yakmaya devam ediyor. Adli verilere göre can kaybı beş bin kişiye ulaştı ve bu tüm Türkiye'yi çok üzüyor. Bu rakamın artması herkesi çok üzdü. Bazı şehirler tamamen yıkıldı ve yerle bir oldu. Hiç <clears throat> onarılmayacak binlerce enkaz olduğunu belirtmek isteriz. Arkadaşlar, bu süreçte birçok ünlü oyuncunun ailesi de enkaz altında kaldı ve bu e, insanlar listesinde Aslı Melis Pamuk'un anneannesi ve teyzesi olduğunu biliyor muydunuz? E, oyuncunun anneannesi ve teyzesi de enkaz altında kalmıştı. Ancak e, bir saat sonra oyuncunun e, ailesinden mutlu haber geldi. Anneannesi ve teyzesi sağ salim enkaz altından çıkarıldı. Anneler ve babalar çocuklarına, çocuklar da anne babalarına kaybettiği bu enkazdan, bu depremden.